Son zamanlarda herkes yapay zekaya resim çizdiriyor. Ben de bu videoda ücretsiz bir şekilde bunu nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. Ama videoya geçmeden önce yapay zekanın bunu nasıl yaptığından kısaca bahsedeceğim. Herkesin anlayabileceği şekilde bahsetmeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar, yazılımcılar yapay zekaya makine öğrenmesi dediğimiz bir kavramla bunu yaptırıyorlar. Peki nasıl oluyor bu? Makineye bir milyon tane işte kilolu insan, bir milyon tane zayıf insan, bir milyon tane erkek, bir milyon tane kadın fotoğrafı, bir milyon tane çocuk fotoğrafı gösteriyorlar. Ve diyorlar ki bak bu kadın, bak bu insan, işte bak bu kilolu çocuk vesaire vesaire. Bu şekilde çok daha detaylandırmayacağım şu anda, öğretiyorlar. Ve daha sonra makineden bana işte e, bu resimlerin arasından bir tane kilolu insan resmi göster. İşte on tane elma vardır, bir tane insan vardır göstermesini istiyorlar. Eğer makine burada başarılı olursa bir sonraki aşamaya geçiyor. Eğer başarılı olamazsa tekrar bu süreç baştan başlıyor. Gibi gibi. Temel mantıkla bu şekilde öğreniyor ve bu şekilde çiziyor. Yani şu anda sizin internette gördüğünüz işte yarım yamalak çizilmiş elma resimleri, yarım yamalak çizilmiş bazı fotoğrafların sebebi bu. Makine henüz öğrenme aşamasında ve işte bizim gibi insanların onu beslemesiyle daha çok geliştiriyor kendini. Şimdi benim size göstermek için çizdirdiğim bazı resimleri göstereceğim. Bunu mesela üçüncü Dünya Savaşı'nda robotlar ve kaotik bir ortam diye istemişim ve bunu göstermiş. Burada ağlayan bir aslan istemişim ve bu resimleri, bu üç resmi göstermiş bana. Az önce dediğim olay da buna örnek gösterilebilir aslında. Yani ben makineden bir tane aslan resmi istemişim. Üstelik daha da spesifikleştirmişim ve ağlamasını istemişim. Ama makine bana aslanı bırakın insanın ağlayan versiyonunu vermiş. Tabii arka planda farklı bir olay dönmüş olabilir. Onu biz bilemeyiz. Şimdi gelelim, barış istemişim, bunu vermiş. İşte çölde fırtına demişim, bunu vermiş. İşte burada yine aynı şekilde Van Gogh Yıldızlı Geceler, Sandalye, Sonbahar vesaire bunları vermiş. Görmüş olduğunuz üzere çok kaliteli ve detaylı resimler vermiş. Deniz istemişim, bunu vermiş. Gün batımı istemişim, bunu vermiş. İşte evrenin doğuşuna bunu vermiş. Evrenin ölümüne Tanrı gözünden bunları göstermiş. Dört mevsim, deniz ve işte içinde deniz olan yapay zekanın gücünü yansıtan bir sanat eseri dediğimde böyle bir sanat eseri çıkarmış. Burada yine beni etkileyen bir tablo görüyorsunuz. Ben ona dedim ki Mona Lisa, sarı küpeli kız ve son akşam yemeğinden esinlenilmiş bir sanat eseri çıkart karşıma dedim. Ve burada muhtemelen İngilizce'de gramerde kullandığım ya da işte İngilizce'de o yazarken kullandığım bir hatadan dolayı bunu tablo olarak karşıma çıkarmış. Daha sonra yine aynı şekilde sarı küpeli bir kız göstermiş. Sarı rengini spesifik olarak algıladığı için sarı rengini ağırlıklı olarak kullanmış. Mona Lisa tablosunda olduğu gibi birini ön plana çıkarmış ve arka planda da yemek masası var ve arkasında oturan insanlar var. Bence gayet başarılı bir çalışma olmuş. Bir diğerine geçtiğimiz zaman burada bir böyle bir çalışma var. Yine aynı şekilde son akşam yemeği ve cennetten düşen melekten esinlenilmiş bir sanat eseri çıkart dediğimde böyle bir sanat eseri çıkartmış karşıma. Arkadaşlar tabii ki siz şey yapabiliyorsunuz. İşte bana sekiz K ver. Ultra realistik olsun. İşte ne bileyim Ultra çözünürlüklü olsun. Cart curt dediğinizde bunlara ona göre size vermeye çalışıyor. Burada yine işte uzay toplumu adına bunu vermiş. Üzgün robot piyano çalıyor dediğimde bunu vermiş. Burada üşengeçliğin nirvanasına ulaşmış bir robot görüyorsunuz. Ve son olarak da yapay zeka bir dünya tasarlasaydı dediğimde de böyle bir tasarlanmış dünya karşıma sunmuş. Şimdi ya kardeşim sen hızlı ol da bize nasıl yapacağımızı göster diyecek olursan. Şimdi hem şu anda ekranda görmüş olduğunuz siteye hem de açıklama kısmındaki siteye gidiyorsunuz. Ve join the beta diyorsunuz. Tıkladıktan sonra Discord grubuna, yani bunu Discord'dan yapmak zorundasınız. Discord'dan bunu yapıyorsunuz. Discord grubuna katıl diyorsunuz. En son ben katılırken bir milyona yakın üyesi vardı. O yüzden üyelik alımları durmuş olabilir. Sizin bu videoyu izlediğiniz zaman da durum değişmiş olabilir. Yine de bakmanızda fayda var. Her neyse, katıldıktan sonra arkadaşlar böyle siz ana sayfada olacaksınız. Bakın dokuz yüz seksen üç bin abonesi var şu anda. Şöyle biraz aşağı geliyorsunuz. Burada sizde önemli olan newcomer yazılarına gelmeniz. Yani odalarına gelmeniz. Burada sondaki sayılar değişmiş olabilir. Her neyse ben birine girdim. Şimdi dön, ücretsiz olarak kullandığımız için yaklaşık on tane resim yaptırma hakkımız var. Daha fazlası için premium pakete geçmemiz gerekiyor. O da on dolar gibi bir şey. Hani illa yaptırmak isterseniz yaptırabilirsiniz. Şimdi şöyle bir geldiğimiz zaman nasıl kullanacağız? Bu odalardan birine girdik. Arkadaşlar slash çekiyorsunuz. Imagine diyorsunuz. Şöyle dedikten sonra burada prompt kısmına yapmak istediğiniz spesifik, yaptırmak istediğiniz spesifik resmi İngilizce kelimelerle anlatıyorsunuz. Misal veriyorum. Siyah sunset diyelim. Yani deniz gün batımı dedim vesaire. Şu an çok basit bir İngilizceyle. Ardından enter'a basıyorsunuz ve yapay zeka bunu size hazırlıyor. Peki hazırladığında nasıl oluyor? Hazırladığında şurada en basitinden şöyle bir resim göstereyim ben size. Hazırladığında mesela bu kişi size etiketliyor burada. Oradan görüyorsunuz resminizin hazırlandığını. Adalet kahramanı işte bir şey demiş, kafasına iguana maskesi takıyor demiş. Böyle bir şey çıkmış. Peki siz bu dört resimden, burada dört tane resim var. Bu dört resimden dördünü de beğenmezseniz ne olacak? Ne olacak? Bunlardan birini seçiyorsunuz. Yani bunlardan en çok hangisi hoşunuza gitti? Örnek veriyorum birinci numara mı? Birinci numara hoşunuza gittiyse ve bunun bir tık farklı versiyonunu çizsin bana diyorsanız, yani yine aynı bu şekilde değil de böyle boydan olsun, işte bu resme benzesin, renk tonları bu resimdeki gibi olsun diyorsanız V bire tıklıyorsunuz ve yine aynı şekilde resim hazırlanıyor, size etiketliyor, paylaşıyor. Oradan alıyorsunuz. E peki tamam, ben bu resimlerden birini beğendim, nasıl kullanacağım? Bunun boyutu çok küçük ve sadece şunu istiyorum derseniz de bir, iki, üç, dört diye gidiyor. Örnek veriyorum, ikinci resmi beğendiyseniz U ikiye tıklıyorsunuz ve yine aynı şekilde ikinci resmi size büyük formatta hazırlıyor. Şimdi ben size büyük formatta hazırlanmış bir resim göstereyim. Az önceki resmin şu anda hazır olduğunu varsayacak olursak mesela bu kişi dört resim arasından bunu beğenmiş. Buradan Oy verebiliyorsunuz. Aynı şekilde varyasyon yapabiliyorsunuz. İşte bu boyutu beğenmediyseniz, şöyle boyut ufak gözükmesin gözünüze. Bu boyutu beğenmediyseniz daha büyük boyutta isteyebiliyorsunuz. Fakat hani o zaman resimde bozulmalar olabiliyor. Tavsiye etmiyorum. En fazla bu boyutta bırakmanızda fayda var. Daha sonra indirmek çok basit. Gerçeğini aç diyorsunuz, sağ tık yapıyorsunuz ve indiriyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Kullanması oldukça basit. Dediğim gibi on taneye yakın bir kullanım hakkınız var ücretsiz de. Umarım güzel sanat eserleri çıkarırsınız. Ee, bu videoyu faydalı bulduysanız kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.